Bahçe severler. Bugün sizlerle e, salatalık ve domates tohumlarımızı dikeceğiz. E, yine bunlara dediğim gibi deneme amaçlı yapıyoruz. Amacımız e, oluyor mu olmuyor mu e, deneyecekler için bir yol gösterme açısından güzel olacağını, olumlu olacağını, faydalı olacağını düşünüyorum. Şimdi ilk etapta e, şöyle sırık domates tohumumuz var. İthal arkadaşlar bunlar. E, penta tohum. E, bunu deneyeceğim. Tavsiye ettiler. Bir de yine aynı şekilde sırık salatalığımız var. Bunu da dediğim gibi tavsiye ettiler. Şimdi öncelikle yapmamız gereken e, torfumuz var arkadaşlar. Torfumuz önemli. Güzel bir torf alın. İçinde işte görüyorsunuz şu beyaz maddeler perlit. Mutlaka perlitin olmasına dikkat edin. Çünkü e, fidemizin havalanması için önemli. Evet, e, dediğim gibi viyollerimiz var. E, viyollerimize ben daha önce şunları doldurdum. Evet, şu ikisini de doldurayım arkadaşlar. Evet, torfumuzdan alarak e, görüyorsunuz viyollerimize dolduruyoruz arkadaşlar. Burada viyolümüzü tam manasıyla komple dolduruyoruz. Burada arkadaşlar yapmamız gereken e, şu. Evet, parmağımızla arkadaşlar tam ortasından şu şekilde küçük küçük şeyler açıyoruz. Hafif. Çok fazla aşağı derine inmeden arkadaşlar. Çünkü çok fazla derine inersek tohumumuzun çıkma şeyi azalıyor. Evet. Evet, şu şekilde parmağımızla açtıktan sonra tohumlarımızı alacağız. Evet arkadaşlar, domates tohumlarımız bunlar. Bunlardan şimdi şu şekilde birer tane içine atıyoruz arkadaşlar. Bir tane buraya, bir tane buraya. Evet, birer tane içine atıyoruz. Evet, şu anda attıktan sonra yapacağımız işlem üstünü kapatıyoruz arkadaşlar. Şu şekilde sağdan ve soldan. Gayet basit.
Evet, tohumlarımız artık bakalım kaç tanesi çıkacak, ona bakacağız. Yine aynı şekilde salatalığı da bu şekilde diğer şu viyolümüzü arkadaşlar dikeceğiz. Arkadaşlar şimdi tohumlarımızı diktikten sonra sulama aşamasına geçiyoruz. Sulamayı da arkadaşlar spreyle yaparsanız daha iyi olur. Çünkü direkt su verdiğiniz zaman, suyu döktüğünüzde buradaki torf direkt aşağı inecektir ve olumsuz bir görüntü olacaktır arkadaşlar. Dediğim gibi şu şekilde spreyle sularsak daha iyi olacaktır gibi. Hatta üstünü streçle kapatırsanız çimlenme olayı daha da hızlanacaktır arkadaşlar. Eğer elimizde streç varsa ben onu da streçle kapatacağım arkadaşlar. Evet, sulamayı da bu şekilde yapıyoruz. Mutlaka günlük yapalım arkadaşlar sulamamızı. Kesinlikle viyollerimizi nemsiz bırakmayalım. Çünkü ne kadar nemli kaldı kalırsa o kadar çıkma süremiz hızlanır arkadaşlar. E, diktiklerimiz tohumlarımızın son hali bu şekilde. Evet, şurayı komple altını da komple streçledik arkadaşlar öncelikle. Sonra e, bayağı bir sulama yaptık. Yani iyice suladık arkadaşlar. Sonra da üstünü de komple şu şekilde streçleme yaptık. Ve bunu dediğim gibi iki gün veya üç gün kesinlikle arkadaşlar açmıyoruz. Ee, ve e, sulamıyoruz zaten. Çünkü e, buradaki streç bunu nemi tutacaktır arkadaşlar. E, ve gereken e, çimlenmeyi sağlayacaktır. üç gün sonra zaten yavaş yavaş buralardan çimlendiğini göreceğiz arkadaşlar. Şimdilik bu kadar. Kendinize iyi bakın.